Olur taşarsın, ayrılık zor olur. Bensiz nasıl yaşarsın? Sevdalık, sevdalık.
TÜBİTAK 4007 Bilim Şenliği Programı kapsamında düzenlenen ve ilçemizde ilk defa gerçekleştirilecek olan Kadılar Şehri Bilimle Şenleniyor adlı projemizin açılış programına hoş geldiniz. Bilim şenlikleri genç beyinlerin bilimin önemini ve birçok teorik bilginin gerçek yaşamdaki işleyişini fark etmelerini sağlar. Onları düşünmeye, gözlem yapmaya, merak etmeye, merak ettiklerini araştırmaya teşvik eder. Aynı zamanda öğrencilerimize farklı konularda gözlem ve uygulamalarla disiplinler arası bir bakış açısı kazandırarak bilim insanı olma yolunda olumlu yönde gelişmelerine katkı sağlar. Bizler de Ünye İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bu bilinçle TÜBİTAK 4007 Bilim Şenliği programına başvurumuzu yaptık. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz adına Ünye Öğretmen Evi Müdür Yardımcımız Nurullah Kereci ve özel büro öğretmenimiz Ferdi Aygün tarafından yazılan Kadılar Şehri Bilimle Şenleniyor isimli TÜBİTAK 4007 Bilim Şenliği projemiz TÜBİTAK tarafından Türkiye genelinde desteklenmeye değer bulunan 53 projeden biri olmuştur. Bizlere bu anlamlı gururu yaşatan bütün proje ekibimize teşekkür ediyorum. Milli Eğitim Bakanlığımızın 2023 eğitim vizyonunda belirttiği gibi yaparak ve yaşayarak öğrenme ilkesinden hareketle burada öğrencilerimizin 54 farklı atölyede gerçekleştirecek oldukları 117 etkinlikle bilim ve teknolojiyle iç içe olmasını hedefliyoruz. Atölyelerimizde ilimiz genelinden gelen öğrencilerimiz çeşitli etkinliklerle keyifli zaman geçireceklerdir.
Ayrıca öğretmen ve öğrencilerimiz için çeşitli söyleşiler gerçekleştirilecektir. Şenliğimize gelen diğer ziyaretçilerimiz de atölyelerimizden faydalanacaklardır. Amacımız bu 3 günlük bilim şenliği süresini ilimiz ve ilçemiz adına hep birlikte dolu dolu geçirmektir.
Evet, Sayın Kaymakamlığımızla birlikte İlçe ve Milli Eğitim Müdürlüğümüzle bir protokol çerçevesinde Kadılar Şehri Bilimle Buluşuyor etkinliğini yaparak çok kıymetli gençlerimizin, geleceğimiz olan evlatlarımızın yetişimine, zihinlerinin açılmasına, tecrübelerine katkı sunmak ve yeteneklerinin ortaya çıkması adına böyle bir projenin hayata geçmesi noktasında bizlerle aynı zamanda bu süreci yaşayan ve başta Sayın Valimiz ve Büyükşehir Belediye Başkanımız da olmak üzere destek veren tüm kurum ve kuruluşlara öncelikle teşekkürlerimi arz ediyorum. Evet, burada farklı illerden katılım sağlayan değerli konuklarımız var. Bugün bu etkinlik çerçevesinde bizlerle burada oldukları için onlara da teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Ve emeği geçen, bugün bu çocuklarımızın gerçekten geleceğe hazırlanmasında ciddi katkısı olacak böyle projelerle tanışmaları, kendilerini geliştirmeleri ve onlarla ilgili ufuklarının ve zihinlerinin açılması noktasında tecrübe kazanmalarına katkı sunacak bu organizasyonda emeği geçen tüm kurum ve kuruluşları tekrar tebrik ediyor, teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz bünyesinde hazırlanan ve TÜBİTAK tarafından desteklenmeye değer bulunan Kadılar Şehri Bilimle Şenleniyor isimli bilim şenliği projemizin hayırlı olmasını diliyor, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bilim şenliği gençlerimizin zihinlerinde yeni kapılar açacaktır. Gelişmiş ülkelerin ekonomilerinin temelinde bilim yatmaktadır. Üretim alanında ya da günlük hayatta bilime daha yakın ülkeler daha gelişmiş ülkelerdir. Gelecekteki hedeflerimize ulaşabilmemiz için bilime daha fazla önem vermemiz, günlük hayatın içerisine daha fazla dahil etmemiz gerekmektedir. Geleceğimizi şekillendirecek olan siz gençlersiniz. Sizler ne kadar donanımlı olur, kendinizi ne kadar iyi yetiştirirseniz geleceğimiz de o kadar parlak olur. Bu bilinçle Ünye Cumhuriyet Meydanı'nda 7-8-9 Ekim 2021 tarihlerinde öğrencilerimizin şenliğimizde kurulacak olan atölyelerinden en verimli şekilde faydalanması için bütün kurumlarımızla elimizden gelen tüm desteği vermekteyiz.
Bilim ve teknolojinin hızla ilerlediği günümüzde tüm bu gelişmelere ayak uydurabilmek için teorik bilginin yanı sıra çeşitli etkinliklerle uygulamalı olarak bilginin kalıcılığı sağlanmalıdır. Bilim şenliğimizde kurulan atölyelerimizde yapılacak yüz yüze etkinliklerle öğrencilerimiz de bu kalıcılığı sağlamayı hedeflemekteyiz. Ülkemizin geleceği olan çocuklarımızın bilime ve teknolojiye olan merakını uyandırarak daha güzel yarınlara hep birlikte ulaşacağız. Bu faydalı çalışmalarda emeği geçen tüm kurumlarımıza, proje koordinatörlerimize, öğretmen ve öğrencilerimize teşekkür eder, başarılarının devamını diler. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Alacaksan al beni, alacaksan al beni, sonra pişman olursun, sonra pişman olursun.
Evet başkanım. Tamamdır.
Çıktı. Ben sabahtan almıştım onu. Şimdi kalabalıktı.
Nereden başlıyoruz? Tamamlayalım mı sen? Öyle mi? Ha? Şöyle üstten girip böyle tamamlayalım.
Ay sağ
Olduğu için
Her öğrencimiz 9 tane öğrenciyle de oynanabiliyor, tek öğrenciyle de oynanıyor. Amacımız çocukları bilgisayar başından, tablet başından kaldırıp oyunun içerisinde direkt kendilerini aktif olarak oynamalarını sağlamak. Bunu yaparken de kodlama tekniğini kullanıyoruz. Kodlama zaten şu anda...
Dediğiniz ne bakalım? Kolay gelsin. Hedefimiz ne şimdi bu şekilde?
Hedefimiz atık yağları kullanarak evde kendi sabunumuzu kendimiz yapmak, evde kendi kolonyamızı yapmak. Şu şekilde bunlar limonlu, bunlar normal killi.
Evet.
Sadece yağ kullanıyoruz.
Kilden ve limondan Ürettiğimiz el sabunlarını öğretiyoruz.
Evet. El sabunları ve şöyle
Kolay gelsin, merhabalar.
Ne yaptınız burada birkaç bir şey?
Hangi kanalda çıkıyor? Söyleyin babam izlesin. Beni de çekiyorlar. Babam beni de çekiyorlar işte.
Çocuklar yaptı değil mi? Öğrenciler yaptı.
Yarışma konseptine farklı görevlerle beraber uygulamak istedim. Öğrencilerimiz de katılmak istiyor. İnşallah pandemiden sonra yarışmalara katılmayı düşünüyoruz. Farklı görevlerle beraber.
Oynamak ister misin?
Yıldız çizmek için bu biraz daha büyük çocuklar için tut sarı dört tekrar yapması lazım.
Tam da konu ne
Scratch dünya genelinde kullanılan bir blok tabanlı uygulama, kodlama uygulaması. Scratch'i kullanarak çocuklara hem kodlamayı sevdiriyoruz. Bununla beraber setlerimiz var, hazır setlerimiz. Lego'nun olsun, kameranın, sensörleri olsun. Bunları kullanarak burada programladıkları robotları uygulama olarak hareket ettiriyorlar.
Tam yapmadı hocam.
Bastım. Geldiğini gözlemledim. Çekiyorum yavaşça. Şu köşeye geldim, durdum. Hemen çekmiyorum yoksa uzuyor böyle. Şimdi çekebiliyorum. Ama biraz bekledikten sonra.
Evet, kolay gelsin. Tam da konu ne onu öğrenelim.
Keşke şu iyilerden bir örnek bıraksaydım. Göstermiş.
Geliyor.